Herkese merhaba. Benim ismim Anna. Ben model ve oyuncuyum. Bugün size hikayemi anlatacağım. Bu benim 5 yıl önceki halim. Sıkıcı hayatım ve korkunç bir işim vardı. Benim hiç arkadaşım yoktu. Ve ben bunu değiştirmek istedim. Ve bu benim bugünkü hayatım. Artık çok samimi arkadaşlarım var. Hayallerimdeki iş ve çok iyi bir gelirim var. Ben tüm dünyada seyahat ediyorum. Nasıl mı diyorsun? Birincisi, ben uluslararası modellik ve oyunculuk ajansına başvurdum. İkincisi, internet üzerinden ajansın web sitesindeki formu doldurdum ve gönderdim. Üçüncüsü, beni ajanstan aradılar. Ben ajansın ofisine görüşmeye gittim. Ofiste profesyonel fotoğrafçı benim resimlerimi çekti. Daha sonra ben uluslararası menajeri ile görüştüm. Ve belli bir süre sonra bana iş sunmaya başladılar. Benim ajansım Arts Agency. Benim başarı hikayemi sen de tekrarla.